Merhabalar. Bu pazarın okumasına geldiğimizde Markos 1. bölümde 21-28 ayetlerine bakıyoruz. Bu Şabat gününün okuması bize Mesih'i Kefernahum'da resmediyor. Muhtemelen yanında Petrus, Andreas ve Zebedi oğulları da vardır ve onlarla birlikte Havra'ya giriyor. Buradaki harika resme bakın. Mesih bundan böyle yanında havariler ve öğrenciler olarak gittikçe daha da büyüyen kalabalıklara konuşacaktır. Benzer şekilde bu Şabat günü Tanrı halkı olarak kutsal ruhta Mesih'in etrafında toplanmış olan bizler birlikte dua ettiğimizde dünyaya benzer bir tanıklık vermekteyiz. Havralarda bir rabbay ya da bir kutsal kitap öğretmeni her Şabat günü düzenli olarak yasa ve peygamberliklerin belirlenmiş bölümlerini okuyup halka açıklarlardı. Bu şekilde halkın dua etmesine ve ruhani ihtiyaçlarına yardımcı olmaya çalışırlardı. Mesih'in olağan tapınak sistemi içinde rabbaylar tarafından görevlendirilmese bile yetkin bir kutsal kitap öğretmeni gibi kabul edildiğini ve böylece Mesih'e söz verildiğini görmekteyiz. Mesih burada ne öğretiyor? Ayetler bize bunu tam olarak belli etmiyor. Ancak daha çok buradaki ayetler Mesih'in nasıl öğrettiğiyle ilgili olaraktan odaklanmamızı sağlıyor. Çünkü ayet diyor ki halk onun öğretişine şaşıp kalmıştı. Çünkü din bilginleri gibi değil, yetkili biri gibi öğretiyordu. Burada Mesih'in yetkisine ve öğretişinin gökselliğine dikkat çekiliyor kutsal yazılarda. Çünkü burada bahsedilen yazıcılar, Kahin Ezra'nın günlerinden beri kutsal yazıların dikkatlice kopyalanıp çoğaltılmasından sorumluydu. Hem de onların öğretiş verdiklerine göre yasa ve peygamberlikleri dikkatlice ezberleyen, çalışan halkın ileri gelenleri ve dini önderleri arasında olduklarını biliyoruz. Böylece bu insanlar yüzyıllar boyunca kutsal yazıları ellerinde tutmalarına rağmen dini ve sosyal hayatı kendi geleneklerine göre şekillendirip yöneten kimseler olmalarına rağmen tanrısal gücü pek az tanıyorlardı. Bu önderler toplumda en üst saygıyı gören kimselerdi. Ve bunlar öğretirken geçmişteki bir Rabbay'ın öğretisine yer vererek şu Rabbi bu konuda şöyle yorum yaptı diyerek kendi geleneklerine uygun olarak yazılmış olanı günümüze aktarmaktan öte bir şey yapmadıkları için öğretişler güçsüzdü. Aslında hem onlar hem de halk bu yüzden Tanrı'nın ve kutsal yazıların gücünü pek tanımıyordu. Ancak Mesih konuştuğu zaman halk kendi yüksek eğitimli dini önderlerinden ve yazıcılardan daha farklı, daha yetkin bir şekilde konuştuğunu görüyorlardı. Halk Mesih'in sözlerinde Tanrı'nın sesini duyar gibi olmuştu. Göksel bir güç Mesih'in vaazlarında kendisini belli ediyordu. Böylece Mesih'in sözlerinde halk kutsal yazılarda Tanrı'nın açıkladığı iradesini görmeye başladığında geleneksel dini anlayışın zayıflığı da ortaya çıkıyordu. Mesih vaaz ederken size şöyle dendiğini duydunuz ama ben size diyorum ki diyerek konuştuğunda kutsal yazıları açıklığa kavuşturuyor. Kutsal yazıları geleneğin eksik ve hatalı yorumundan, öğretisinden ayırıyordu. Böylece bütün bunları tanrısal bir yetkiyle yaptığını da belli ediyordu. Mesih konuştuğu zaman bütün İsrail halkı kendi yaşamında radikal bir şekilde değişmesi gereken gerçeklerle yüzleşiyordu. Tanrı müjdeyi halkına getirmek için insan olmuştu. Bu inanılması güç bir gerçek olduğu kadar aslında sarsıcı bir durumdu. Halk kendisine din olarak öğretilen geleneğin Tanrı'nın iradesi olmadığını görmeye başlıyordu. Bütün hayatınız boyunca doğru bildiğiniz şeylerin bir anda yanlış olduğu gerçeğiyle yüzleşseydiniz siz ne yapardınız acaba? En azından ilgilendiğiniz kadar korkardınız büyük ihtimal. Bu yüzden Mesih'in vaazlarını biraz bütün böyle müjde genelinde gözden geçirdiğimizde burada zaman doldu, Tanrı'nın krallığı yaklaştı şeklinde bir mesaj verdiğinde sadece onu dinleyenler değil, sözündeki yetkiden dolayı göksel güçler sarsılıyordu. Kötülüğün göksel ordularının yersel işbirlikçileri sarsılıyordu. Mesih'in yaşamında ve öğretişinde kutsal yazılardaki Tanrı'nın krallığı ki kendisini tarih boyunca hiç bu kadar belli etmemişti. Bu yüzden müjde iman eden herkesin kurtuluşu için Tanrı'nın gücüdür diye yazılmıştır. Böylece İsrail'in ya da dünyasal önderlerin yetkinliği Mesih'in göksel yetkisi karşısında sarsılmaya başlamıştı. Ve müjdenin sonuna geldiğimizde görüyoruz ki hem Romalı hem İsrailli yetkililer tarafından Mesih çarmıha gerildi. Ancak Markos müjdesi bize burada ayrıca bir pencere açmaktadır. Mesih'in yetkisi karşısında sadece dünyasal otoriteler değil, ruhsal güçler, iblisin güçleri de sarsılmaktadır. Bu gerçekte Mesih'i o zamandan beri bir peygamberden öte, kahinden öte kimliği ile gözlerimize daha görünür yapmaktadır. Böylece Mesih öğretişte bulunurken bir anda gözlerimiz görünen dünyanın ötesine çevrilmektedir. Kötü ruhlar yani iblisin düşmüş yardımcıları Mesih'in kutsal varlığı karşısında korkuya kapılmış olarak ortaya çıkıyorlar. Tutsak almış olan bu kirli ruhlar Bu zavallı adamın ağzından "Ey Nasıralı İsa, bizden ne istiyorsun? Bizi mahvetmeye mi geldin? Senin kim olduğunu biliyorum, Tanrı'nın kutsalısın sen" diyerek korkuyla titreyerek sarsılmaktadırlar. Mesih'in kutsallığı kirli ruhları bu denli rahatsız etmektedir. Ancak Mesih kötü ruhun konuşmasına izin vermez. Ona çıkmasını emrederek o zavallı adamı Şabat günü topluluğun gözü önünde özgür kılar. Bir başka açıdan söylersek, İblis o Şabat günü dünyanın gözü önünde aşağılanmış, açıkça Mesih'in ayakları dibine düşmüştür. Mesih'in yetkiyle kötü ruhu kovması yepyeni bir öğreti olarak tanımlanıyor. Bu da şunu gösteriyor ki Mesih kahinlerden üstün, Mesih peygamberlerden üstün ve Mesih krallardan üstün. Öyleyse görünen ve görünmeyen yaratılışa mutlak gücüyle hükmeden, göksel gücüyle bu yaratılışa hükmeden Mesih'e şimdi bizler de iman, umut ve sevgiyle yaklaştığımızda yüreklerimizi ona açarsak, emin olun sizleri kendi suretinde yenileyip dönüştürecektir. Siz de alçalış ve tövbe ile bu şekilde Mesih'te yenilenme tecrübesi için ona döndüğünüzde emin olun ki göksel şifa ve özgürlükte sizi bereketleyecektir. Rabbin lütfu, kutsal ruhun paydaşlığı ve Mesih'in sevgisi şimdi ve daima sizinle birlikte olsun. Size esenlik olsun.